Kaan, Manavgat yangınının yetmiş ikinci saatindeyiz. Cansiparhane çalışıyor diyorduk her seferinde ekipler yangına müdahale etmek için. Dört ayrı noktada başlamıştı yangın ve büyük bir alana yayılmıştı. Türkiye tarihinin belki de en büyük yangını deniyordu buna. Üç kişinin hayatını kaybettiğini söylemiştik. Yaralılar vardı. Ancak acı bir haber vermek durumundayız. yetmiş ikinci saatinde yangının ne yazık ki dört işçinin bulunduğu arazöz devrildi. Yangına müdahale ettikleri sırada e, Gebece Mahallesi Gülendibi Beloluk mevkiine yangına müdahale ediyorlardı. Arazöz alevler arasında kaldı. İçerisinde dört tane görevli vardı. O dört görevliden ikisi yaralı olarak arazözden çıkarıldı ve hemen Manavgat e, Devlet Hastanesi'nde e, tedavi altına alındılar. Yaralı kurtarılanların arasında e, araç sürücüsü Niyazi Iskarca ve yangın işçisi Ali Hüseyin Karakaya vardı. İlk müdahale onları yüz on iki sağlık ekipleri tarafından yapıldı ve akabinde tedavileri için e, Manavgat Devlet Hastanesi'ne götürüldüler. Ancak içerisinde iki e, yangın işçisi, iki görevli daha vardı. Bu yangınlarla mücadele eden iki kahraman vardı. Onlara ulaşılamamıştı. E, ne yazık ki gece boyu bölgede yapılan tüm çalışmalara, tüm arama kurtarma müdahalelerine rağmen iki e, yangın işçisine, iki kahramana ulaşılamadı ve bugün itibariyle yetmiş ikinci saatinde ne yazık ki acı bir haber veriyoruz. E, Erdal Tokla ve Yaşar Cimbaş'ın yanan arazöz içerisinde cansız bedenlerine ulaşıldı. Manavgat yangınının yetmiş ikinci saatinde onlar birer kahramandı. Onlar alevlere meydan okudular. E, buradaki insanları kurtarabilmek için evlerini, hayvanları, orman içerisindeki vahşi hayvanları, yeşilliğimizi, Türkiye'nin ciğerlerini kurtarabilmek için mücadele ediyorlardı. Ve ne yazık ki arazözleri yangının, alevlerin arasında kaldı. İki arkadaşları yaralı bir şekilde kurtuldu ancak onlar kurtarılamadı. Bütün e, arkadaşlar, herkes, ekipler onları kurtarmak için müdahale ettiler geceden bu yana. Ancak ne yazık ki yanan, devrilen e, arazözün içerisinde Erdal Tokla ve Yaşar Cimbaş'ın cansız bedenine ulaşıldı. Onlar e, bu yangında şehit oldular. E, yangın işçileri buraya e, bu halkı, bu, Bu devletin, bu e, milletin ciğerlerini korumak için, insanların evlerini, canlarını korumak için gelmişlerdi. Bu yolda canlarını verdiler. Ne yazık ki acı bir haber vermek durumunda kaldık. Dört işçi de yine aynı zamanda yangına müdahale ederken dumandan zehirlendi. Onlar da devlet hastanesine kaldırıldı ve tedavileri sürüyor. Şimdi biz e, kameraman arkadaşım Halil Kahraman'la birlikte Kalemler Köyü'ndeyiz, Manavgat'ta. Antalya'da on iki noktaya fırladı yangınlar ve o on iki noktadan sadece üçü yanıyordu. Manavgat, Gazipaşa ve Akseki ilçeleri ve buralarda artık yangın aslında kontrol edilmeye de başlanmıştı. on ikiden sayı on iki noktadan üçe düşmüştü. Çünkü ekipler burada cansiperhane çalışıyorlar. Ancak ne yazık ki diğer bölgede yanan, e, devrilen arazözün